Bayanlar herkese merhaba. Şöyle yaz geldiğine göre içimizi serinletecek bir meyveli pasta yapacağım şimdi. Fırına atma derdi yok. Şeker, yumurta, yağ hiçbir şekilde kullanma derdimiz olmayacak bu pastada. Şöyle bir saat önceden çırpıp da dolaba attığım krem şantim var. Burada 2 paket krem şantiyi çırpmıştım. Burada 1 paket sıvı krema var. İçerisine karıştıracağım. Evet, karıştırdım. Şöyle krem şanti ile kremanın karışımı çok güzel bir şekilde. Kıvamı çok güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi meyvelerimden küp küp doğranmış çileğim var. Şöyle bir kase. Onu ekliyorum. Ardından bir kase küp küp doğradığım muzum var. Bir kase kivim var. Şöyle bir kase kadar çok ufak kırmadığım petibör bisküvilerim var, kakaolu. Burada da bir kase sade bisküvilerim var. Meyvelerimi ve bisküvilerimi güzelce karıştırdım. Şimdi bu şekilde biraz dinlendikten sonra kalıba yerleştireceğim. En son şöyle bir avuç kadar damla çikolata ilave edeceğim. Şimdi dinlenebilir. Dolapta bekledi. Birazcık şöyle kıvamı katılaşmış. Hemen kalıbıma yerleştireceğim. Ondan sonra tekrar dondurucuya göndereceğim. Soğuk pastam hazır. Dondurma olarak da yiyebilirsiniz. Şöyle dilimleyip dondurucuya tekrardan atabilirsiniz. Sonra canınız istediği zaman çıkartıp yiyebilirsiniz. Gerçekten çok ama çok lezzetli oldu.